Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana niyet aldığım bu açılımı ne zaman izlerseniz o zaman için geçerli olacak inşallah. Evet sevgili dostlarım, hemen şöyle başlayalım güzel dileklerimizle. Umarım bize bu fal güzel güzel haberler versin, güzel gelişmelerden haberler versin diyelim ve başlayalım. Hemen şöyle fincanımı açıyorum ve yorumlamaya başlıyorum. Evet, iyi olan ne varsa kabul ediyoruz. Kötü olan her şeyi evrene iade ediyoruz. Her zaman olduğu gibi. Ve şöyle yorumlamaya başlayalım arkadaşlar. Evet. Bir kişiye çok çok böyle e, nasıl söyleyeyim, siz ona çok fazla değer yüklemişsiniz. Bir kişiye çok değer yüklemişsiniz. Kocaman zannediyor kendini şimdi. Çok böyle çok çok önemli yerlere koyuyor kendini. Siz yapmışsınız bunu sevgili boğalar. Fazla değer vermişsiniz. Fazla fedakarlık yapmışsınız. Şu anda davranışlarından, tavırlarından dolayı aslına bakarsanız hani bunu biraz böyle siz yapmışsınız. Bu kişiye davranışlarınızı hep olumlu tolere etmişsiniz. Hep güzel bakmışsınız. Fakat bazı insanlar maalesef maalesef böyle davranışların karşısında değişiyorlar. Bazı insanlar bu kadar güzelliği, bu kadar iyiliği kaldıramıyorlar. Bakın burada kendinizi, kendini dev aynasında gören bir insan var sizin karşınızda şu anda. Fakat bu sizin verdiğiniz sevgi ve değerden kaynaklanıyor. Siz ne yapmayı düşünüyorsunuz bu ara? Ben görüyorum yapmayı düşündüğünüz şeyi. Ben bu ilgiyi, bu değeri, bu fedakarlığı, bu sevgiyi, gerekirse bu sevgiyi biraz biraz çekeceğim artık. Madem böyle oldu, madem senin bana davranışların, benim sana davranışlarımın tam tersi şekilde ilerlemeye başladı, o zaman ben de kendimi çekmeye başlıyorum. Bir bakalım, hani o zaman bir görelim nasıl bir hal içerisinde olacaksın. Bunu deneyeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir düşüncedesiniz benim gördüğüm kadarıyla. Ee, evet sevgili boğalar, güzel dilekleriniz, güzel niyetlerinizle yaklaşıyorsunuz insanlara. Çevrenizde kim varsa, haneniz, akrabalarınız, arkadaşlarınız, iş yeriniz, iş arkadaşlarınız, okulunuz, okul arkadaşlarınız, her neredeyse hayatınız, hep güzel yaklaşıyorsunuz. Bir tek şeye tahammül edemiyorsunuz: haksızlık. Haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz noktada gerçekten kendinizi arkadaşlar çok enerjisi düşük hissediyorsunuz ve bir negatif altında hissediyorsunuz. O yüzden şimdi ben bu ara, bunu neden söylüyorum? Bu ara kendinizi bir haksızlığa uğramış e, şekilde görüyorsunuz. Bunda haklısınız, haksızsınız diyemem arkadaşlar. Ve sorguluyorsunuz bir şeyleri. Neden ben bunu yaşıyorum şu anda? Neden bu haksızlığı yaşıyorum? Bu noktaya nasıl geldim? Bunları sorgulayacaksınız arkadaşlar.
Böyle yüz yüze konuşmalar var. Önemli yüz yüze konuşmalar yapacaksınız. Gerekirse her şeyi söyleyip hakkınızı savunacaksınız. Ee, ve yeterince elinizden geleni yeterince yapacaksınız. Şöyle bir, bir kişiye diyorsunuz ki ya sen artık şuradan bir şekilde, sen artık şuradan bir şekilde bir yolumu yönümü bir aç benim. Ben gerçekten yoruldum ama sen bana engel oluyorsun. Bu kişi her kimse hayatınızda size engel olduğunu düşündüğünüz kişi. Biraz bir dur. Ben, ben yapacaklarımı bir yapayım ya. Bir, bir bana bir fırsat ver. Ben bunları bir yapayım. Ondan sonra bak, ondan sonra konuş diyeceksiniz. Şöyle bir kişiyi de bakın kenara doğru şöyle çekmek istiyorsunuz. Hani sen bir kenarda dur, ben bir yapacaklarımı yapayım, ondan sonra konuşalım diyorsunuz. Evet arkadaşlar, güzel başlangıçlar, hayatınızda güzel şeyler olacak inşallah. Ee, bu arada e, partner veya aklınızdaki kişiyle ilgili şöyle bir şey görüyorum. Arkadaşlar bir şeyleri sorguluyorsunuz siz. Ben yeterince seviliyor muyum gerçekten? Gerçekten karşımdaki kişi beni yeterince seviyor mu? Yoksa ben mi böyle düşünüyorum? Bu benim inandığım bir şey mi? Neden? Bir kişinin sevdiği bir insana davrandığı gibi davranmıyor bu insan bana. Ben değer görmediğimi hissediyorum. Ben kıskanıyorum. Kıskanılmadığımı hissediyorum. Ben farklı bir düşüncede gelecekle ilgili hayaller kuruyorum. Ama karşımdaki insanla geleceği konuşamıyorum. Böyle bir şey yaşıyorsunuz veya yaşadınız ki bir küslük, ufak bir mesafe olabilir aranızda. Bu mesafe, bu küslük süresince çok düşüneceksiniz. Ben Boğa burcu dostlarım sizler için şunu söylüyorum. E, partner, partner enerjisi, aşk, sevgili, eş, birçok konuda, yani bu tarz özel hayatla ilgili konularda şöyle baştan aşağıya bir düşünmek isteyeceksiniz. Ne, nedir bana zararı? Nedir bana kârı? Ben e, ne, ne yapıyorum? Neredeyim bu noktada? Ne yapmam gerekiyor? Gerçekten e, razı mıyım? Şu anda bulunduğum koşullara razı mıyım? İşte bunları düşüneceksiniz, düşüneceksiniz, kararlar alacaksınız. Bir kağıdı bekliyorsunuz sevgili boğalar. Bir şeyleri bağlamışsınız ona. Resmi bir kağıt bu. İşle ilgili olur, mahkeme olur, miras olur. Bir kağıdı bekliyorsunuz çoğunlukla. Ee, bir şeyin sonuçlanması lazım. Ondan sonra atacağınız adımlar var. Bayağı düşüneceksiniz ama özel hayatla ilgili kararları alabilirsiniz. Ve şaşıracağınız şeyler yaşayabilirsiniz. Bu birkaç aylık süreçte birdenbire böyle hayatınızın insanıyla bile tanışabilirsiniz. Her şey olabilir bakın. Her şey olabilir. Veya şu, gerçekten kıymetinizi, değerinizi bilmeniz, bilmesini istediğiniz kişi bunu yapar ve size gelir. Ki ben aşkta çok mutlu olacağınızı görüyorum. Peki, Maddi konular, iş, kariyer hayatıyla ilgili neler? Şimdi maddi konular ve iş, kariyer hayatına baktığım zaman ben sizin sırtınızda bir yük görüyorum. Bu bir borç, ödenmesi gerekenler, yapılması gerekenler, iş olarak ağır yükler, fazlası, fazlası benim üzerime yüklenmiş gibi diyorsunuz. İşle ilgili konularda özellikle yapmanız gereken aslında birazcık kendinizi eğer yapabiliyorsanız hafifletebilmek sevgili dostlarım. Borçlarınız, ödemeleriniz, yapmanız gerekenler, bunları bir sıraya koyacaksınız, yapacaksınız. Bu yaz döneminde birçok sıkıntıyı geride bırakacaksınız. Ödemelerinizi yapıyorsunuz, işle alakalı dengeyi sağlıyorsunuz. Değişim istiyor. Bazı boğa burcu arkadaşlarım değişim istiyorsunuz. Çünkü hani ne dedim? Bir yerde haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Buna iş hayatınızda dahil. Şu an çalışan arkadaşlarım, işte o haksızlıktan kurtulmak istiyorsunuz. Bakıyorsunuz ki bir şeyler değişmiyor. Buranın bir yapısı var, buranın bir olayı var, bir atmosferi var. Ben buraya uyamıyorum. Madem ben buradan gideyim. Böyle bir düşüncede olacaksınız. Ha şu arkadaşlar, siz uyamıyorsunuz diye orası çok mükemmel bir yer değildir. Bazen siz vasat bir yerdesinizdir. Bunu sonradan anlarsınız. Hayat böyledir. Sizin bulunduğunuz yer vasattır. Ve siz dersiniz ki ya ben bu, burada gerçekten ben buraya fazlayım dersiniz. Bakın bu işle alakalı durumlar için de geçerli. Ve siz değişimlere, değişikliklere gidiyorsunuz sevgili boğalar. Hayırlı görünüyor, güzel görünüyor inşallah. İş arayan arkadaşlarım, çok bazı şeyleri büyütüyorsunuz, çok üzülüyorsunuz, içinize atıyorsunuz. O, o ne der, bu ne der düşünceleriniz var. O insanların konuştuklarını, düşündüklerini hiç aldırmayın, hiç düşünmeyin. Bu sizin veya ailenizden bir kişinin derdi olmuş artık. Yani işle alakalı bir şeyler yolunda gitmiyor. E bir de etraftaki insanlar üzerine konuşuyor. Bırakın konuşsunlar arkadaşlar. Herkes kendi kendi derdini konuşsa keşke. Başka insanların derdiyle niye dertleniyorsun? Zaten o onun derdi olmuş. Bir de niye gelip de onu konuşuyorsun? İşte bu insanlara bunları anlatamazsınız. Ama siz, ben bakıyorum ve görüyorum ki kendinizle alakalı odaklanacaksınız ve birçok sorununuzu çözeceksiniz. İşle ilgili de aynı şekilde olacak. İnşallah bu birkaç ay güzel haberler var, güzel mucizevi gelişmeler var sizlerin hayatında diyorum. Ve Boğa burcu arkadaşlarım, sizlerden bir dilek tutmanızı istiyorum. Şöyle tabağımıza bakacağız. Evet, dileklerinizi tutun lütfen arkadaşlar. Dileklerinize odaklanın. Aklınızdan geçirin o güzel dileklerinizi, niyetlerinizi. Tertemiz güzel dileklerinizi arkadaşlar. Anlaşmak, uzlaşmak istiyorum diyorsunuz. Bu dileğin sonunda şöyle bir ortak noktada buluşmak istiyorum diyorsunuz. Evet, bu dileğiniz oluyor inşallah diyorum. Hane üzerinde bir güneş, bakın nasıl çatısının üzerinde bir güneş doğmuş. Bu güneş sizin hanenize gelecek ferahlıktır, rahatlıktır, maddi manevi güzelliklerdir ki bunu sevgiyle karşıladığınızı görüyorum sevgili boğa burcu dostlarım. Baş ağrıları mı yaşıyorsunuz? Geçiyor hepsi, geride kalıyor. Bir ağırlığı atıyorsunuz üzerinizden bakın. Çok böyle büyük bir ağırlığı, bir etkiyi atıyorsunuz üzerinizden. Bir kişinin de maskesi düştü, gördünüz mü?
Öyle bakarken bir kişinin maskesi düştü. Yani bildiğiniz yüzünden böyle maske yere düştü gitti. Ha, bir kişinin gerçek yüzünü görüyorsunuz. Ama nasıl aydınlık bir yol açılıyor ondan sonra, görüyorsunuz değil mi? İşte bazen gerçekleri görmek daha iyi olacaktır. Bize en güzel yolları, en aydınlık yolları açar o noktadan sonra. Ve sizler için de böyle olacağını görüyorum sevgili boğalar. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sağ olun, var olun şimdiden. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.